Tamam. Sakin olun, sakin olun. Dostlarım, öncelikle size şunu söyleyeyim. Efsanevi M dört iptal falan edilmedi. Tekrar ediyorum, efsanevi M dört iptal falan edilmedi. Dostlar, öncelikle bu haberi aldığınızda hepiniz şöyle bir afalladınız biliyorum ama durun, sakin olun. Efsanevi M dördün falan iptal edildiği yok. Sadece ufak bir ertelemeye gidildi. Hemen sizlere bu ertelenmenin sebebini açıklıyorum dostlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni sezon başladığında, yani en azından her iki sezonda bir diyelim, oyunda ufak çaplı bug'lar meydana geliyor. Bu da maalesef oyunun işleyişine gerçekten çok fazla zarar veriyor. İşte bu zarar da maalesef bu sefer etkinliklere buldu. Yani etkinliklerden öncelikle M dört Kara Altın Kraliyeti Ruhu etkinliği zarar gördü. Ondan sonra da C P iade etkinliği zarar gördü. M dört ile ilgili etkinliğin ne çeşit bir zarar gördüğünü söylemek gerekirse arkadaşlar, saat üçten sonra etkinliğin başlayacağını söylemiştim bugün. Ama başlar başlamaz şöyle bir sıkıntı yaşandı. Hesabını yeni bağlayanlarda, daha önceden bağlayanlarda şöyle bir sıkıntı yaşıyordu. Etkinliği her ne kadar oynarlarsa oynasınlar ilerleme sayfasında herhangi bir değişiklik olmuyordu. Yoğun şikayetler üzerine bu etkinlikle alakalı hemen geliştiriciler müdahalede bulundular ve şu an etkinliği erteleme kararı aldılar. Dostlarım, şu anda Reddit'te paylaşılan resmi duyuruyu görmektesiniz. Yanına Türkçe çevirisini de koyuyorum. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkasından Bobby Plays'den bir açıklama geldi. Yetkililerin müdahalede bulunduğunu, kısa süre içerisinde etkinliğin tekrardan başlayacağını duyurusu da yapıldı. Bu şekilde bir endişeniz olmasın. Yani ne zaman gelir bunu bilmiyoruz maalesef. Ama bu sezonun içerisinde sıkıntının ben giderileceğini düşünüyorum. Merak etmeyin çünkü aksi takdirde çok büyük bir boykota maruz kalır Call of Duty Mobile. Yani marka imajını çizmek istemezler bu şekilde. E gelecek gelecek dediniz, niye bizim elimizden alıyorsunuz olur. Hatta Twitter'da da gördüm, bazı insanlar Call of Duty Mobile boykot şeklinde hashtagli tweetler atıyorlardı artık. Şimdi dostlar, sadede gelecek olursam, her iki sezonda bir gerçekleşen maalesef kronik bug'lar oyunun etkinliklerine zarar verdi. Bu bug'larda maalesef bir en çok istediğimiz etkinlik olan M dört Kara Altın Kraliyeti ruhunu almamızı sağlayacak etkinliğe de zarar verdiler. Geliştiriciler de bu sıkıntıyı gördüler. Hata giderilene kadar etkinliği durdurdular. En kısa sürede etkinliği tekrardan yeniden oyuna sürmeye hazırlanıyorlar. Yani işin özeti arkadaşlar, iptal edilmek gibi bir durum söz konusu değil. İçiniz rahat olsun, ferah olsun. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber şu M dört Kara Altın Kraliyeti Ruhu deseninin bugün neden gelmediğini sizlere hemen açıkladım.
Şu anda süreci çok yakından takip ediyorum dostlar. Anlık herhangi bir haberde sizleri kanalımın topluluk kısmından bilgilendireceğim. Bu yüzden geri kalmamak için haberlerden kanala lütfen abone olmayı, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir ve bana süper teşekkürler yoluyla bağışlar da gönderebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Cephede tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.